Üç yıllık ilişkide hala partnerine e, ciddi bir ilişkimiz var mı veya bu e, ilişki geleceğe yönelik bir ilişki mi diye soramıyorsan zaten o ilişki ciddi bir ilişki değildir. Yani <coughs> üç yıl uzun bir süre, az bir süre değil. E, Bu süre içerisinde zaten sormamanız hata. Şimdi e, zaten biz kadınlarda şöyle bir problem var. Duymak istediklerimizi duymayacağımızı düşündüğümüz için karşı tarafa soru sormuyoruz. Yani e, ilk buluştunuz, ikinci, üçüncü, dördüncü, iki üç ay vakit geçirdiniz. Ya benim ilişkiden beklentim, e, beklentilerim var. İleriye dönük bir ilişki yaşamak istiyorum diye bunu belirtmediğiniz için, karşı tarafta sizin net şekilde ilişki yaşamak istediğinizi bilmediği için o ilişki öyle uzuyor gidiyor ve zaman kaybı oluyor. Yani e, demem o ki ilişkilerde özellikle evlilik düşünüyorsanız, yani sizin gelecek planınızda evlilik varsa bunu iki üç ay sonra ilişkiye oturduktan sonra partnerinizle konuşun. Net bir şekilde bunu sorabilirsiniz. Yani aksi takdirde sadece zaman kaybediyorsunuz. İşte ben bunu sorarsam işte ters tepki verir. Ben bunu sorarsam yanlış anlar. Anlasın, anlasın, sen de gör. Demek ki istemiyor. Orada sana söyleyeceği nedir? İşte ben evlilik düşünmüyorum. Veya ben evlilik bir sene sonra düşünüyorum. Veya ben evlilik iki sene sonra düşünüyorum. Bu sana uyarsa devam edersin, uymazsa e, ilişkiyi sonlandırırsın. Öbür türlü sürekli muallakta kaldığın için e, kafanda soru işaretleri oluşacak. İşte evlenecek miyiz, evlenmeyecek miyiz? Belki adamın gerçekten evlilikle alakalı hiçbir düşüncesi yok. Sadece güzel vakit geçiriyor, ilişki yaşamak istiyor. Yani bunu sormadan bilemezsiniz ve bunu mutlaka sorun. Yani e, biz zaten en büyük problem ilişkilerde iletişimsizlikten kaynaklanıyor. İletişim kurun, net iletişim kurun. Sormak istediğinizi net bir şekilde sorun. Tabii ki bunu kavgayla, tartışmayla değil, doğru üslupla, güzel bir şekilde partnerinize sorabilirsiniz. Kadın olsun, erkek olsun hiç fark etmiyor. Yani şu anda günümüzde kadınlar da evlenmek istemiyor olabiliyor. Yani çok görüyoruz. İşte ben sorumluluk alamam, çocuk istemiyorum, işte işim gücüm zaten yolunda. Ee, ben evlilik istemiyorum, sadece ilişki yaşamak istiyorum diye düşünen kadınlar da var. Yani bu noktada birbirinize saygı duyarsınız, yollarınızı ayırırsınız. Öbür türlü sadece zaman kaybı yaşarsınız. En güzel yıllarınızı perişan etmeyin derim ben size.